Değerli izleyenler, Anadolu Televizyonu ve Kent Haber Gazetesi Haber Merkezimiz tarafından hazırlamış olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Fatih Sultan Mehmet Köprülü Kavşağı'nda tehlike oluşturan tabela tepki doğurdu. Vatandaş bu konuda Nevşehir Belediyesi'ni göreve davet etti. Nevşehir'in en işlek yerlerinden bir tanesi olan çevre yolunda günlük binlerce araç geçişi yaşanıyor. Şehir merkezine giriş yapmak isteyenlerin büyük bir çoğunluğunun kullandığı bu yol üzerinde bulunan Fatih Sultan Mehmet Han Köprülü Kavşağı ise önem taşıyor. Havadan yonca yaprağı deseni izlenimi veren bu köprünün altından geçen büyük bir yük kamyonu azami yükseklikten kaynaklı olarak geçtiğimiz günlerde tabelaya zarar vermişti. Ancak bu tehlike arz eden tabela ile ilgili hiçbir çalışma yapılmaması tepki doğurdu. Bu konuda Nevşehir Belediyesi'ni göreve davet eden vatandaşlar bu tabela nasıl görmezden gelinir? Allah muhafaza bir aracın üzerine düşse büyük facia doğurabilir. Ayrıca bu tabelanın bakımlarının rutin olarak yapılıp yapılmadığını merak ediyoruz. Bu nedenle Nevşehir Belediyesi'ni bu konuda göreve davet ediyoruz ifadelerini kullandılar.
Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı, Jandarma Suç Araştırma Timi, Kozaklı'da sarkıntılık yapmak suretiyle çocuğun cinsel istismarı iddiasıyla aranan şahıs yakalandı. Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı, Jandarma Suç Araştırma Timi ve Kozaklı İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince emniyet, asayiş ve kamu düzeninin sağlanması kapsamında aranan şahısların yakalanması için çalışma yapıldı. Yapılan çalışmada hakkında sarkıntılık yapmak suretiyle çocuğun cinsel istismarı suçlarından yakalama kararı bulunan R.Ö. isimli şahıs yakalandı. Çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak Nevşehir E Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi. Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel yeni yıl dolayısıyla bir mesaj yayınlayarak tüm Nevşehir halkının yeni yılını kutladı. Vali İnci Sezer Becel'in yeni yıl mesajı şu şekilde: Sevinçleri ve hüzünleriyle bir yılı daha geride bırakıp yeni bir yıla Nevşehirli hemşehrilerimle girmenin heyecanını ve mutluluğu içerisindeyim. Yeni umutlarla karşılaşacağımız 2022 yılının tüm insanlığa sağlık ve huzur getirmesini, ülkemizin ve milletimizin dayanışma, birlik ve kardeşliğini güçlendirmesini diliyorum. Milletçe başta Covid-19 salgını olmak üzere birçok felaketle mücadele ettiğimiz 2021 yılını geride bırakırken 2022 yılının pandeminin en kısa sürede sonlandığı, toplumsal dayanışma ve yardımlaşma duygularımızın daha da kuvvetlendiği, terörden ve her türlü şiddetten uzak, Sağlık, barış, huzur ve bereketli bir dönem olmasını temenni ediyorum. 2021 yılında ilimiz genelinde turizm başta olmak üzere tarım, eğitim, sağlık, ulaşım ve haberleşme alanında önemli hizmetler ve projeler hayata geçirilmiş, 2022 yılında da kamu kaynaklarının etkin ve verimli kullanılması, ihtiyaç duyulan hizmetlerin en iyi, en kaliteli şekilde sunulması doğrultusunda çalışmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle 2022 yılının ülkemize, milletimize, siz değerli Nevşehirli hemşerilerime, tüm insanlığa sağlık, mutluluk ve barış getirmesi temennisiyle yeni yılınızı kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum dedi. Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu yeni yıl dolayısıyla bir açıklama yaparak yeni yılı tebrik etti. 2022 yılında Melikgazi'miz için gecemizi gündüzümüze katıp çalışmaya devam edeceğiz diyen Başkan Doktor Palancıoğlu şunları söyledi.
Bugün 31 Aralık 2021 Cuma, bir yılın sonuna geldik. İnşallah yarın 2022 yılına başlıyoruz. 2021 yılı gerçekten zor bir yıldı. Ülke açısından birçok zorlukları hep birlikte geride bırakıyoruz. 2022 yılının inşallah çok güzel bir yıl olması, hem kişisel olarak hem ülke açısından, geleceğimiz açısından birçok güzellikleri getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Tabii her yılla birlikte biz de kendimizi geliştirmemiz, ülkemizi geliştirmemiz ve bu yolda çalışmamız için hedefler koymamız lazım. İnşallah hep birlikte 2022'yi en iyi şekilde geçirmek için elimizden geleni yapalım. Cenab-ı Allah birliğimizi daim eylesin. Hayırlı yıllar olsun diyorum.
Orada bir köy var, o köy Üçkuyu Köyü. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı bir köydür. Köy 1928 yılından beri aynı adı taşımaktadır. Nevşehir il merkezine 60 kilometre, Avanos ilçe merkezine 43 kilometre uzaklıktadır. Köy nüfusu 2020 yılında 128 olarak kayıtlara geçmiştir. Nüfusun 62'si erkek, 66'sı ise kadındır. Köyün iklimi karasal iklim etki alanı içerisindedir. Yazları çok sıcak ve kurak, kışları soğuk olur. Köyde bir sağlık evi, bir ilköğretim okulu vardır. Köyün ilk kurucuları Azemler. Köy yaklaşık 1890 ile 1910 yılları arasında kurulmuştur. Köyün ilk kurucuları Azemler lakabıyla anılan soy isimleri Çalışkan olan Ali Çalışkan, Ömer Çalışkan ve torunları köye gelen ilk kişidir. Sonra Papalar lakabıyla anılan Ramazan Güner, Ali İhsan Güner ve Beşir Güner'in babaları olan Hacı Ahmet Kahya ve Havuslar lakabıyla anılan Mustafa Güler, Necati Güler, Osman Güler ve Hacı Güler'in babası Hacı Onbaşı köye yerleşmiştir. Köye en son gelen sülale ise Araplar lakabıyla anılan sülaledir. Köye hatıra ormanı ve taziye evi yapıldı. 2015 yılında İstanbul Emniyet Müdürü olarak görev yapan Mustafa Çalışkan'ın ismi memleketi Üçkuyu köyünde adına yapılan Hatıra Ormanı ve Taziye Evi'ne verildi. 2017 yılında açılışı yapılan Hatıra Ormanı ve Taziye Evi'nin açılışına katılan Çalışkan, eşi ve çocuklarıyla birlikte burada fidan dikti. Köylü arpa ve buğday üretimine yöneldi. Köyde çiftçilikle ve hayvancılıkla uğraşılıyor. Şu an yaklaşık 40 hane bulunmaktadır. Geçim şartları nedeniyle köylülerin birçoğu çeşitli yerlerde rızkını aramak için köyden ayrılmıştır. Geneli Kayseri'de ikamet etmektedir. Köyün ilk kurucuları olan sülalelerden en fazla birer aile kalmıştır. Çiftçiler en çok arpa ve buğday ekmektedir. 5-6 yıl öncesinde ise pancar ekilirdi. Devlet su işlerinin 4 adet elektrikle çalışan kuyu vardır. Şimdilerde ise kuyular çalışmadığı için pancar üretimi yapılmamaktadır. Köylü bu sebepten dolayı arpa ve buğday üretimine yönelmiştir. Geri dönüşüm alanında yenilikçi ve örnek belediye olmayı sürdüren Kocasinan Belediyesi 2021 yılında 7552 kilo elektronik atık ile 500 kilo atık pil toplarken 6 yılda ise toplam 17.552 ton elektronik atık ve 7238 kilo atık pil topladı. Sıfır atık projesine yaptığı yatırımlarla tam destek veren Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, geri dönüşümün doğal kaynakların korunmasında ve ekonomik açıdan önemli olduğunu vurguladı. Geri dönüşüme belediyenin tüm imkanlarını seferber eden Kocasinan Belediyesi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayelerinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yürütülen Sıfır Atık Projesi'ne tam destek veriyor. Bu doğrultuda okul ve camiler ile ilçe merkezindeki telefonculara atık pil kutusu yerleştiren Kocasinan Belediyesi, uygulamayla elektronik atıkların hem çevreye verebileceği olası zararların önüne geçiyor hem de ülke ekonomisine büyük ölçüde katkı sağlıyor. Geri dönüşümle Türkiye ekonomisine katkı sağladıklarını vurgulayan Başkan Çolak Bayraktar, yenilikçi ve çevre dostu belediyecilik anlayışıyla projeler ve hizmetler ortaya koyduklarını belirterek şu ifadelerde bulundu.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz biz geri dönüşüm noktasında şükür gayet iyi bir noktadayız. Sadece ambalaj atıklarının geri dönüşümü ve bunların değerlendirilmesi noktasında değil, birçok geri dönüşebilecek atık malzemelerle ilgili de tekstil atıkları, pil atıkları, teknolojik aletlerin atıkları gibi atıklarla ilgili de çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de yağ, evsel kızartma yağları ki bunların en önemlilerinden bir tanesi. Bunları da mahalleler içerisinde toplayıp bertarafı noktasında, tabiata verilmeden bertarafı noktasında çalışıyoruz.
Acil çağrı merkezi önünde maddi hasarlı kaza meydana geldi. Nevşehir Zübeyde Hanım Caddesi Acil Çağrı Merkezi ön kısmında otomobil ile tır maddi hasarlı kazaya karıştı. Edinilen bilgilere göre akşam saatlerinde Acil Çağrı Merkezi ön kısmında Zübeyde Hanım Caddesi'ne girmek isteyen 50 ABL 346 plakalı tır ile 50 AK 054 plakalı otomobil kaza yaptı. Otomobilde maddi hasar oluşurken olay yerine sevk edilen polis ekiplerince kapanan yol trafiğe açıldı. Ekipler kaza ile ilgili tutanak tanzim etti. Nevşehir'in iki köyüne KOP'tan destek. Nevşehir'in Gülşehir ilçesi Alemli Köyü ile Ürgüp ilçesi Taşkınpaşa Köyü'ne bentten kapalı sistem sulama tesisi ile ilgili KOP destekleri protokolü imzalandı. Kalkınma Bakanlığı'na bağlı Konya Ovası projesi kapsamında Nevşehir İl Özel İdaresi tarafından hazırlanan ve KOP'tan destek almaya hak kazanan projeler için protokol imza töreni yapıldı. Nevşehir Valiliğinden yapılan açıklamada KOP Başkanlığı'nca yürütülen 2021 yılı KOP ve KÖSÜP ek ödenek programları kapsamında İl Özel İdare tarafından hazırlanan ve KOP'tan destek almaya hak kazanan projelerin protokol imza töreni Vali İnci Sezer Becel'in katılımıyla Konya'da gerçekleştirildi. Protokol kapsamında Gülşehir ilçesi Alemli Köyü ile Ürgüp ilçesi Taşkınpaşa Köyü'ne destek verilen bentten kapalı sistem sulama tesisi ile ilgili projelere sağlanan 15.266.299 TL ödeneğin protokolü imzalandı. İlimize hayırlı olsun ifadeleri kullanıldı.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinin karşısı Suriye'nin Resulay kentinde PKK-YPG'li teröristler tarafından düzenlenen hava saldırısında şehit olan Devlet Su İşleri Operatörü Cihan Gökkaya'nın cenazesi törenle memleketine uğurlandı. Barış Pınarı Harekatı ile terör örgütlerinden arındırılan Suriye'nin Resulay kentinin güneyindeki Tel Temir bölgesinde dün akşam saatlerinde PKK-YPG'li teröristler tarafından düzenlenen saldırıda Devlet su işlerine ait iş makinesi isabet aldı. Saldırıda iş makinesinin operatörü Cihan Gökkaya şehit oldu. Güvenlik güçleri saldırıyı düzenleyen teröristlerin bulunduğu bölgeye ateş altına aldı. Cihan Gökkaya'nın cenazesi bölgeden alınıp Şanlıurfa'ya getirildi. Balıkesir'den geçici görevle Suriye'ye geldiği belirtilen Gökkaya'nın cenazesi sabah saatlerinde Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin morgundan alınarak tören için Şanlıurfa Havalimanı'na getirildi. Burada düzenlenen uğurlama törenine Şanlıurfa Vali Yardımcısı Abdullah Abid Öztoprak, Büyükşehir Belediye Başkanı Vekil Ahmet Kaytan, 20. Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Oktay Ağbuga, İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Metin Düz, protokol üyeleri ve devlet su işleri çalışanları katıldı. Şehit operatör Cihan Gökkaya'nın özgeçmişinin okunduğu törende Türk bayrağını sarılı tabutu Şanlıurfa İl Müftüsü Ramazan Tola'nın duasının ardından askerlerin omuzlarında uçağa taşınarak memleketi Balıkesir'e gönderildi.
Resmi gazetede yayımlandı. Çok sayıda kamu kurumuna 564 personel alınacak. Resmi gazetede yayımlanan kamu personeli alım ilanlarıyla çeşitli branşlarda toplam 564 kişinin istihdam edileceği duyuruldu. İşe alımlar Hazine ve Maliye Bakanlığı, Danıştay, Devlet Su İşleri, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ve İçişleri Bakanlığı, Göç İdaresi Başkanlığı gibi kurumlara yapılacak. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na 136 kişi, Defterdarlık Uzman Yardımcısı 250 kişi, Savunma Sanayi Başkanlığı'na 10 uzman yardımcısı, Göç İdaresi Başkanlığı'na 70 kişi, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne 58 kişi, Danıştay'a 5 hizmetli atanacak. Türk Eğitim Sen Nevşehir Şube Başkanı Tayfur Urgenç, mülakat sistemini son öğretmen mülakatları üzerinden eleştirerek mülakatın kamuda, işe girmede ve görevde yükselmede belirli mensubiyetler üzerinden adam kayırma şekline dönüştüğünü ifade etti. Başkan Urgenç, 3 yıldır KPSS puan üstünlüğüne göre yapılan öğretmen atamalarında bu sene mülakatla bazı kişilerin elendiği kamuoyuna yansıdı. Bu konuda yöneticilerin mantıklı bir açıklama yapmadığını ifade ederek mağduriyet oluşturacak ve mensubiyetler üzerinden yapılan mülakat sisteminin tüm alım ve yükselmelerde yürürlükten kaldırılması gerekmektedir. Üzülerek ifade ediyorum ki kamuda mülakat demek torpil demektir. Örneğin bir önceki mülakatta KPSS puanı düzeyinde sözlü sınav puanı alan adaylar Bu kez 50 küsur puanla elenmiştir. Hiç şüphesiz terör örgütleriyle en küçük iltisakı, irtibatı ve bağlantısı olan hiç kimseye çocuklarımız emanet edilemez. Bundan taviz yok. Ancak son zamanlarda şahit oluyoruz ki bir takım organizasyonlar ülkemizde her süreci manipüle ve provoke etmekte. Toplumsal gerginliği hedeflemektedirler. Bu tür bir müdahale öğretmen mülakat sürecine de sirayet etmiş olabilir mi? Sorumlu yetkililerin bu açıdan süreci tetkik etmesi uygun olacaktır dedi.
Nevşehir İl Genel Meclis Başkanı ve Nevşehir İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Özlüce Köyü'nde yapılan çalışmaları inceledi. İl Genel Meclis Başkanı Gürbüz Dinç ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Kamil Duru, Özlüce Köyü'nde yapılan menfez çalışmaları yerinde inceleyerek çalışmalar hakkında bilgi aldı. İl Genel Meclis Başkanı Gürbüz Dinç yaptığı açıklamada, İl Özel İdaremiz köylerimizdeki altyapı çalışmalarına belirli bir plan doğrultusunda ara vermeden devam etmektedir. Yol ekiplerimizin çalışmalarını bugün yerinde inceleme fırsatı bulduk. Bu vesileyle yapılan çalışmalardan ötürü Genel Sekreterimiz Kamil Duru'ya ve tüm ekibine teşekkür ediyorum, dedi. İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Kamil Duru ise idaremizin planlamaları ve İl Genel Meclisimiz uygun görüşleriyle çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. İl Genel Meclis Başkanımızın desteği her ortamda görmekten onur duyuyoruz. Şahsım ve idarem adına kendisine çok teşekkür ediyoruz.
AK Partili 4 ilçe belediyesi beraberinde Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz ile birlikte MEDAŞ Genel Müdürlüğü'ne giderek Gülşehir için yatırım sözü aldı. AK Parti Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz, Gülşehir Belediye Başkanı Fatih Çiftçi, Acıgöl Belediye Başkanı Ercan Ertaş, Kozaklı Belediye Başkanı Akif Kabukçuoğlu, Derinkuyu Belediye Başkanı Bülent Aksoy, Ankara temasları kapsamında MEDAŞ Genel Müdürlüğü'ne ziyaret gerçekleştirdi. Ziyarette Gülşehir için önemli yatırım sözleri alınırken bu kazanımı Gülşehir Belediye Başkanı Fatih Çiftçi halka duyurdu. 2022 yılında Tuzköy Afet Evleri sokak ışıklandırılmasının yenilenmesi, Karacaşar çıkışı ışıklandırmanın daha uzatılması, Gülşehir Merkez trafo kapasitesinin artırılması konularında yatırım sözlerinin alındığını ifade eden Başkan Çiftçi, emeği geçen herkese teşekkürlerini iletti. Ziyarette ayrıca Irmak içinde Gülşehir Belediyesi adına elektrik tribünü için de istişare yapıldı.
Şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu, ardından nöbetçi eczaneler.
Carmen Kayakçılık katkılarıyla. 1 Ocak Cumartesi Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Merkez en düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklık 8. Acıgöl en düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklık 8. Avanos en düşük sıcaklık -2, en yüksek sıcaklık 9. Derinkuyu en düşük sıcaklık -6, en yüksek sıcaklık 8. Gülşehir en düşük sıcaklık -2, en yüksek sıcaklık 9. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık -2, en yüksek sıcaklık 7. Kozaklı en düşük sıcaklık -2, en yüksek sıcaklık 8. Ürgüp en düşük sıcaklık -4, en yüksek sıcaklık 10. 31 Aralık Cuma Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Uzer Eczanesi, Yeni Mahalle Kayseri Caddesi, Merkez Defne Eczanesi, Güzelyurt Mahallesi Sümbül Sokak, Acıgöl Ömür Eczanesi, Avanos Bağdatlı Eczanesi, Derinkuyu Cebeci Eczanesi, Gülşehir Apaydın Eczanesi, Hacı Bektaş Güneş Eczanesi, Kozaklı Volkan Eczanesi, Ürgüp Özkan Eczanesi.
Değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki ana haber bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.